Ekonomisinin büyük bir bölümünü tarıma dayanan Adıyaman'da il ve ilçe merkezi başta olmak üzere Güneydoğu Anadolu bölgesi ile yurdun dört bir tarafının meyve fidanı ihtiyacını merkeze bağlı Bozhöyük Köyü karşılıyor. Adıyaman Valisi Mahmut Çuhadar, Tarım ve Orman İl Müdürü Nurettin Kıyas ile birlikte Adıyaman'ın önemli meyve fidanı üretimi merkezlerinden biri olan ve yıllık ortalama bir milyon sertifikalı meyve fidanı üretiminin yapıldığı merkeze bağlı Bozhöyük Köyü'nü ziyaret etti. Bozhöyük Köyü'ne gelişinde kendisini karşılayan vatandaşları tek tek tokalaşan Vali Mahmut Çuhadar, köy muhtarı ve köy halkıyla sohbet ederek köyün ihtiyaç ve taleplerini tek tek dinleyip çözüm noktasında istişarelerde bulundu. Vali Mahmut Çuhadar vatandaşlarla sohbet ettikten sonra badem, ceviz, nar, elma, erik, üzüm, zeytin, şeftali, kayısı, ayva ve Trabzon hurması başta olmak üzere yılda yaklaşık bir milyon sertifikalı meyve fidanının üretildiği köyde üretim sahalarını gezerek fidan üreticilerinden fidanların üretim aşaması ve çalışmalar hakkında bilgi aldı. Ekonomisinin büyük bir bölümünü tarıma dayanan Adıyaman'ın meyvecilik alanında üretim desenini her geçen gün zenginleştirdiğini belirten Vali Mahmut Çuhadar, valilik olarak kentimizin can damarı olarak gördüğümüz tarımın geliştirilmesi amacıyla çok olarak kentimizin canı damarı olduğunu gördüğümüz tarımın gelişmesi amacıyla çok yönlü projeler uyguluyoruz. Çiftçimizin gelirinin arttırılması amacıyla İl Özel İdaremizin desteğiyle ilimizde ve ilçelerimizde meyveciliği yaygınlaştırma çalışmalarımız hızla devam etmektedir. Bu kapsamda birçok ilçemizde çiftçilerimize meyve fidanları dağıtımı yaptık. Bu desteklerle amacımız Adıyaman'ın tarımsal ürün çeşitliliğini, bölgenin meyve ihtiyacını karşılanmasını ve çiftçimizin tarımsal gidişini arttırmaktır. Bugün Bozhöyük Köyü'nde üretim yapılarak ilimiz merkez başta olmak üzere Türkiye'nin dört bir yanına meyve fidanı dağıtımı yapan sahada incelemelerde bulunduk. Tarım sektörünün gelişmesi ve üretimin yelpazesinin zenginleşmesi için büyük emeklerle meyve fidanı üretimi yaparak ilimizin ve bölgemizin fidan ihtiyacını karşılayarak üreticilerimize gayretlerinden dolayı teşekkür ediyor, bereketli kazançlar diliyorum.